Ben nefsimi temize çıkarmam. Çünkü nefis olanca arzusuyla kötülüğü emredendir. Ancak Rabbimin esirgeyip koruduğu bir nefis müstesna. on ikinci surenin elli üçüncü ayetiyle Yusuf peygamberin nefsin taşkınlığını dile getirirken kullandığı söz naklediliyor. İç alemimizdeki bu gizli kuvvetin kötülüğe bu derece hevesli olması ve insanı zaman zaman bir takım günah fırtınalarına itmesi, hem hayatı hareketli kılmak hem de iyi ile kötüyü birbirinden ayırmak içindir. Karşıt fikirler, inançlar ve kuvvetler olmamış olsaydı hayatın tadı olmazdı. Ruhu esfeli safilinde olan Ebu Cehil ile ruhu alayı illiyinde bulunan Ebu Bekir Sıddık Hazretleri arasında belirgin bir fark görülmezdi. O halde karşıtlar arasında süregelen sürtüşme, mücadele, insan karakterinde mevcut sedefi kırmakta ve içindeki madeni meydana çıkarmaktadır. Buna cevher de diyebiliriz. Bu cevher çok kıymetli de olabilir, çok adi ve değersiz de bulunabilir. Şeytan ve dünyanın geçici cazibesi nefse yardım ederken, melek ve Allah'a iman kalbe ve ruha yardım eder. Böylece her iki taraf da hariçten yardım görür. Sabır ve namaz gibi iki büyük silah da ele alınıp mücadele öyle sürdürülürse nefis mağlup düşer. İman ve irade güç bulur. Ruh gelişir, kalbi itminana erişir. Böyle olunca da Allah ile kul arasındaki perdeler kalkar, engeller sökülür. Allah dostu Beyazid-i Bestami Hazretleri bu hususu belirtirken diyor ki, Allah'ı nefsin arzusunun hilafında ara. Onun sevgisini ve dostluğunu kendi nefsine düşmanlık ederek bulmaya çalış. Çünkü andolsun ki biz insanoğullarını şerefli kıldık ayetiyle insanın meleklere üstün tutulduğu gösteriliyor. Avariful Marif'te İmam-ı Sühreverdi Hazretleri diyor ki, Cenab-ı Hak Adem'i ve onun zürriyetini yarattığında melekler dediler ki, Ya Rab, bunları yarattın, yiyorlar, içiyorlar ve evleniyorlar. Dünyayı onlara, ahireti de bize ver. Bunun üzerine Cenab-ı Hak buyurdu ki, İzzet ve celalime andolsun ki kendi elimle yarattığımın zürriyetini ol dediğimde oluverenler gibi tutmam. Elimle yarattıklarım benim katımda daha şereflidirler. Demek insanın bu şerefi kudret eline dayanmaktadır.
İnsani ruh bu şerefi taşıyacak mahiyetleridir. Hayvani ruh yani nefis bu şerefi zedeler karakterdedir. O halde zedeleyici bu kuvvet tesirsiz hale getirilmedikçe ne bu şerefi korumak ne de o şerefi kudret eliyle lütfeden Yaradanımıza selim bir kalp ile yaklaşmak mümkündür. Allah dostu diyor ki, yapmacık söz ve davranıştan, mülk edinme hırs ve arzusundan, lüzumsuz tedbir ve bedbinlikten kalbini kopar. Kopar ki onu arşın ziyası arasında görebilesin ve Allah'tan başka her şeyden müstahni kalasın. Allah'ın niceliğini düşünme. Sonra benzetme felaketine uğrar, helak olursun. Çünkü Allah düşünebilenlerin düşüncesinde sıfatıyla mevcuttur. Onun zatını tahayyül edip vehme düşenlerin yanında ise zatıyla mefkuttur. Olduğundan başka görünmeye çalışmak ruhu karartır. Mülk edinme hırsıyla bir ömür yıpratmak vicdanı silik hale getirir. Bedbinliğe kapılmak imanı kemirir. Bütün bunlardan kalbi koparıp onu teslimiyet havası içine sokmak insanı arşın nuruna eriştirir. Allah hakkında o nasıldır ve nicedir diye düşünmek ve bir takım benzetmelere yol açmak insanı şirke götürür. İman ve İslam selametinden koparıp küfür bataklığına düşürür. Onu ancak sanatıyla, akıllara durgunluk veren eserleriyle, varlık alemindeki şaşmaz kanunlarıyla, varlığına, birliğine delalet eden ayet ve belgeleriyle tanıyabiliriz. Allah hakkında düşüncelerimizi bu yolda berraklaştırdıktan sonra onun mahlukatıyla ünsiyet kurabilmek ve bu yoldan da onun rızasını kazanabilmek için önce mahlukatın dizginini kudret elinde tutan Yaradan'a seyretmek gerekir. Biz Allah'a yaklaştıkça halk da bize yaklaşmaya başlar. Biz Allah'tan uzaklaştıkça iman ehlinin gönlü bizden soğumaya yüz tutar. Menfaatçılar, ikiyüzlüler, dal kavuklar ve muhterisler kendilerinden yana bir yarar düşünerek bize yaklaşır. Umduğunu bulduklarında buna devam ederler. Bulamadıkları zaman da uzaklaşırlar. Allah'a vasıl olmamız vuslat yolundaki kader çizgilerine sabretmekle mümkündür. Çünkü bu yolun üzerinde nefis, şeytan, şehvet, mal ve evlat hırsı, dünya gösterişi, halkın övgüsü ve yermesi gibi bir sürü engeller bulunuyor. Bütün bunları bir bir aşmak ciddi bir mücadele, sabır, sebat ve azim istiyor.
Bunun için Allah dostları bir taraftan nefsi terbiye ederken, diğer taraftan bu yoldaki engelleri aşmayı planlamış ve sabırla neticeyi elde etmişlerdir. Batıla bakan iki gözdense, Hakka bakan bir göz evladır. Sözü tarihe geçmiş, tasavvufta yer etmiştir. İlahi rızaya mazhar olmuş bir göz, kötülükleri görmekte kördür. İlahi gazaba çarpılmış bir göz ise baktığı her şeyde sadece kusur görür. Bakan iki göz, işiten iki kulak, tutan iki el, yürüyen iki ayak, yiyen bir mide, çarpan bir kalp nasıl olmalıdır? Kainat kitabı bunların görevini gösterip sıralamaktadır. Bir kitap varsa bir de sünnet vardır. Bir dünya varsa bir de ahiret vardır. Bir hak varsa bir de batıl vardır. Öyleyse gözlerden biri dünyaya, diğeri ahirete bakmalıdır. Kulaklardan biri hakkın sesini duymalı, diğeri batılın sesini reddetmelidir. Ellerden biri Allah kitabını, diğeri peygamber sünnetini tutmalıdır. Ayaklardan biri dünya saadeti için, diğeri ahiret saadeti için hareket etmelidir. Mide helal lokmayı almalı, gönül Allah deyip çarpmalıdır. Allah dostu olmanın yolu ve çizgisi budur. Gönül safasına erişen sofiler bu dereceye yükselmedikçe sofiliğin hakikatına kapı açmış olamazlar. Çünkü sofi tevazu kaftanına bürünen, kalbini Allah'a verip bir gözünü dünyaya, diğerini ahirete çeviren, kan ve iliklerini haram ve şüpheli nesnelerden koruyan kimsedir. Nitekim Beyazid-i Bestami Hazretlerine soruldu. Sofi kimdir? Allah dostu cevap verdi. Allah kitabını bir eliyle, Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetini diğer eliyle tutan, bir gözüyle dünyaya, diğer gözüyle ahirete bakan, dünya entarisini tam bir mahviyet içinde giyinen, ahiret kaftanına bürünen ve bu iki alem arasında Mevlasına yönelip telbiye getiren, lebbeyk, Allahümme lebbeyk diyen kimsedir. Öyle değil midir? Dünya ile ahiret arasında seyredip ikisi arasında hayat dengesini kuran, gönül huzuru içinde ruh safasına erişen kimse bu makamda ancak buyur, buyur Allah'ım, buyur, emrine amadeyim, buyur Allah'ım, buyur. Eşin, ortağın, dengin ve benzerin yoktur. Hamd sana mahsustur, nimet senindir, mülk de senindir. Eşin, ortağın yoktur demekten başka ne yapabilir?